Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Glass'a hoş geldiniz. Bak, en başta oynadığım için hint verdi. Olmaz olmaz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Al işte. Bu e, dokundum mu yaptı. Üç yıldız. İkinci. Oy fazla. Puz puz puz. İşte, işte, işte. Hint diyor, bana hint falan yok. Becer beceremediğim için oldu diyecektim. Ya ol artık. Ha? Of. Ya al işte. Tekrarla. Bana şey falan göster. Ay işte ya, bu kadar basit leveli geçemiyorum. Şu. Bu. Bu yani. Pıs. Arkadaşlar bu arada dün doğum günümdü. Bana abone olun, like atmayı unutmayın. Dördüncü seviye çok iyiyiz bebeğim. Ama o oraya tutunurdu ha. Hapşuracağım. Hapşuracağım. Burada. Ya al işte, onun dibinden değil. Bitme yıldız, bitme yıldız, bitme. Yes. Azıcık da şey dolu olsaydı şey olacak. E, çizmeye bile gerek kalmayacak. Zıkıp zıkıp. Al al al, onu sonra yaparız. Onu sonra yaparız. Al ouch. Altıncı level. Ya easy. Tostum böyle yapacaksın tostum. Bana ne, bana ne? Yıldız azaldı. Böyle yapacaksın.
Yıldız yıldız. Tamam. Ya ee, ee. Al işte. Ne diyor? Bir beyin. Bana, bana ne ben? Hint falan yok. Yani işte iki. Boşu boşuna su aktı. Ya niye sığmıyor? Uzun yapıyorum. Kısa. O yıldız bitmedi. Yes! Yuh yuh, bir damla aktı orada. Altıncı seviyede geçtik. Şimdi tostum. Bu kadar easy sorulmaz tost. Yanlış yaptım. Bak şimdi tostum bu kadar easy sorulmaz, tamam. Yani bu yani bu. Bu. Bu kadar easy sorulmaz. Biz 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 biz. Şimdi ne diyor? Oradan öyle koyarsak olmazmış. Aynen, çok olmaz. Şimdi olur mu olur. Damlalar düşer mi düşer. Düşmez. Bir tanesi de havada kaldı. Pıs pıs pıs. Geç. Pıs pıs. Dokuzuncu level. Bu kadar basit basit. Öyle değil. Bak bu kadar basit, ben bana soru sorma. Yani orayı kısa yapacaksın, diğer yeri uzun olacak. Üç yıldız. He, şimdi artık şeyim şeyim suyun kırmızı akacak. Hayır, kırmızı olsun. Yes, suyum kırmızı. Kırmızı su da olmaz. Yeah. S. Abisi, abisi, abisi. otuz yıldız. Play. Buna girelim bak. Yani bunu şey dikkat dikkatli bir Şekilde aşağı indireceğim. Oyun bu. Şunları da şunları da. Ha. Tamam. Ne, bir, bunda bir level yapalım, şimdi diğerine geçelim. Tamam şimdi çık. Çık çık. Buna gir klasik. Niye bana hint sordun acaba tostum? Yani bu kadar easy mi tostum cidden mi? Cidden. Şarj et. Bakayım. Yes. Abici abici abici. Yuh baby. Çok basit baby. Bu kadar baby. Baby easy. Yıldızın yarısını bile harcadım. Üç yıldızın çeyreğini harcadım. Çeyreğini. Hatta çeyreğin yarımını harcadım. Bu da bu kadar easy mi yani ya? Cidden mi yani? Azıcık dökülse de kenarından yani dolu. Dolu. Dolu diyecektim. Dolur dedim. Hatta dolur dedim. Hayır diyorum dostum. Hayır tostum. Hızlı bitme. Al işte al işte al çal çal çal. Hayır hayır hayır. Çok az kalmış. Hızlı. Sarkıtamadım ki. Tamam. Topu engelle. Hayır. Oh, yes. Yeah baby. Üstüne topu koydum. İş bitti. Topu koydum bitti yani. kırk iki yıldızım var. iki bin altmış dörtte oyunu tamamen bitireceğiz. Şimdi nasıl yapacağız? Tostum a bu kadar basit yani. Bu kadar basit de sorulmaz artık. Hadi dol. Ya yanlış yaptım yanlış. Tostum yani bu kadar çok basit sorulmaz tostum. Şuraya koyacaksın tostum. Oldu bitti. Gayet güzel tuttum. Tutturdum bir de. Şey sapı, e, bardağın ucuna değdi. Evet. Siz de gördünüz. Siz de gördünüz yani değil mi?
Bu kadar basit. Bu kadar basit. Oy üç yıldız, üç yıldız, üç yıldız son anda, son anda, son anda, son anda, son anda. Yes. Son anda. Şu anda kırk sekiz yıldızım oldu. Kaçıncı leveldeyim? on yedi. Ne ara geldik? Dostum bu kadar basit sorulmaz dostum. Hayır hayır. Bana ne, bana ne? Ya bana ne baştan, bana ne, bana ne? Bana ne, ban pam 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 pam. Takıl. Bana ne, bana ne, bana ne, bana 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 pam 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 pam. E bu kadar yani dostum yani. Benim canım dostum, seni yiyeceğim. Bu kadar. Cidden mi? Bu ne? Boş. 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 Şimdi bunu engelleyeceğim. O nasıl olacak şimdi? Ya hayır hayır hayır. Kameradan da geçiyormuş. Geç. İyi. Bitme. Tamam. Hayır. O tarafa git. Hepsi o tarafa gitti. Ay işte. Şu taraf. Al işte. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Pat diye ölüyoruz işte. Ya onu nasıl tutmadın? Ya bu sefer orayı tutmuyor. Çok fazla şey yapıyorum. İki yıldız bana ne? Bana ne? Bak şimdi arkadaşlar. Onu orada nasıl Yapıyorum da. Diğer yaptıklarımda Heh, bu sefer de onu tutmuyor yani. Ne yapacağız Allah rızası için? Tut onu işte, tut. Hatta yes! Bayım bedava. Ay doksan dokuz. Beyin bedava değil. Aklım bedava. Aklı. Aa, retro. İki yıldız bana. Retro oynadım. Ya niye o tarafa? Ya daha çok yüksekten yapmam gerek. Ya ne güzel yapmıştım. Git o tarafa git. Hepsi o tarafa gidiyor. Nasıl oluyor ya? Ya bana ne iki yıldız, bana ne? Ya dur bir level orada gözüküyor mu? Gözükmesi lazım. Levelin orada gözükmesi lazım. E gözüküyor ya. Şimdi tostum benim canım tostum. Şimdi şu kamera. Red red red. Bu kamerayı buraya koy. Şimdi dostum. E, bu kadar dostum. Onu aşağı atsam. <laughs> Şimdi ben şeye geçeceğim. Normal olana. Dostum benim canım dostum. Benim canım ciğerim. Buna devam. He vay edilmiyor. Bu bitti mi? En son yirminci level. Dostum. Şimdi bak şimdi tostum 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 tostum. Tutmadı, tut. Şuradan yap, şuradan. Şöyle. E itiyor ama. Bardağın içine girdi.
Ya, ya çok az giriyor ya. Azıcık daha şuradan yapacağım onu. Tutmadı tut. Tamam bunu da böyle. Yes, yes. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır ya. İki yıldız olmasın işte, yeter. İstemiyorum iki yıldız. Retry. Küçük. Şöyle. Tamam yes, üç yıldız, üç yıldız. Şuş yıldız. Şuş, şuş, şuş. Şimdi diğerine geçtik. Öyle diyor. Hep bu kadar yani, hiç göstermişim. on altı dakika oldu vallahi de. Completed. Şimdi bakalım ne çıkacak karşıma. Ya dökülme tostum tostum. Tamam. Şimdi bak tostum. Şöyle yapacaksın. Bu. Oradan da tam tutturdum var ya. Aa, dışarıdan taşmış. Bir de o tam zamanında mutlu olmadı yani. <laughs> Azıcık gerideydi. Biz biz biz. Tostum benim canım tostum. Oradan nasıl oldu tostum? Oradan öyle değil. E oradan nasıl çıkamazsın yani? Girin girin. Oraya ben boş boşuna koymuşum zaten giriyorlar. Girmez diye düşündüm. Abi ama videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak dün doğum gününü hatırlatıyorum. Bak üzülürüm. Üzülürüm. Retry değil. Geç. Ya hayır bak play deme bana. Tostum tostum tostum. Ay, çok şey yaptım. Bardağı ittirdim. Ama biraz saçma. Ne? Ya ay dokundum.
Ya. Ya acaba dokunsam ne olur? Mesela. Aa, olmadı. Nasıl yapacağız? Hint var mı? Hint yok. Hint. Bardağı ittirdi. Ya dol artık ya. Bu bölüm geçelim yeter. Tutun oradan bir de artık. Or- Orada boşluk bırakmadı. Çok gidiyorsun o tarafa. Ya e, be. Ouch. Mesela oradan ben niye böyle? Ya oradan bardağı devriltme işte ya. Ya bu, bu... <laughs> Şimdi canım tostum canım. Tostum benim. Au, ouch. Şu ya yuh ya. Artık olsun. Ya oradan tutun işte. Hadi ittir. Hadi. Yes! Allah'ım. Diğer bölüm kolay, sonra geçelim, ondan sonra videoyu bitireceğim. Bir şükür. Bir şöyle bakayım. Hadi oradan taşsın. Ya amma da içinde çok varmış. Of. Ya oradan dolana kadar. Ya ya oradan dolma işte. Ya gitmiyor yine. Bit gitmiyor, gitmiyor.
Ha böyle olması gerek işte. Ama gitmiyor. Bir damla git. Böyle kapattım yanlış. Aa güzel. Bak oradan. Ay işte. Git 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 git. İyice git iyice git. Azıcık daha şöyle. Öyle değil böyle. Tamam hadi. Ya içine şey yaptım. Hadi hadi. Hayır. Yes. Oy sonuncu damladı. Arkadaşlar hadi bay bay. Yoruldum. Bir, iki,